Karatepe ekibi yeni eğitim yılının başlamasına günler kala kasabadaki yoksul çocuk öğrencilere okul kıyafetleri ve okul malzemeleri dağıttı.
Diyale'de bir insani girişim düzenleniyor. Okulların yeni yıl açılışı yaklaşırken Diyale'nin Karatepe kasabasında Karatepe Tetavvi grubu tarafından yoksul ve ihtiyacı olan çocuklar için giyim dağıtıldı.
مع قرب عام دراسي جديد، فريق قرتبة التطوعي بادر.
Biz grubumuz Karatepe kasabasında yoksul ve ihtiyacı olan çocuklar için okul çamaşırı dağıttık. O da çünkü yeni okul açılışına az kaldı. Gelen günlerde başka girişimimiz de olacak.
الشتوية.
Biz فريق Karatepe تطوعي mektep kapısı açılmağından payladığın asbab ihtiyacı olanlara, uşaqlara bir ibtidaiyeden mutavasıtaya təki. Bu bir mübadele payladığın asbab. Gelen mübadele paylayarıq inşallah canta, kalem, defter.
Payladığınızın sayısı var yani adedleri
vardı yanımızda, her kişinin adları vardı. Takriben 450 aileye yakın var yanımızda.
Okul çamaşır girişimi Karatepe kasabasında 400 giyimden fazla ihtiyacı olan çocuklara ve öğrencilere dağıtıldı.
طول الملابس مال المدارس. إيه.
مع بداية العام الدراسي الجديد اليوم بادرنا مع الفريق التطوعي للمساعدات الإنسانية بتوزيع الملابس على الأطفال.
Yeni okul yılı yaklaşırken bu girişimi düzenledik. 400 çocuktan fazla okul çamaşırı dağıttık. İnşallah geleceklerde daha fazla dağıtacağız. Okul malzemeleri falan.
نقدم شكرنا وتقديرنا الكبير لجناب قناتكم لنقل هذه الحقيقة إلى جميع الناس، وكذلك شكرنا وتقديرنا الكبير لكل من بادر بمساعدتنا في إيصال هذه المساعدات إلى أهلها ومستحقيها، والشكر والتقدير لكل الخيرين والطيبين الذين ساعدونا.
Türkmen Kardeşlik Ocağı.